Hayır seni ya. Ömer'i şu an göstermiyoruz. İlerleyen videolarda belki gösterebiliriz. Ablacığım sallama kamerayı. Evet arkadaşlar, anlatalım oyunu.
Two, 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 beş.
Elleme elleme.
O da.
Ablacığım elleme. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yapma yapma. <laughs> Yapma ablacığım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz çorapları e, Alanur'la taş kağıt makas oynayarak düzelteceğiz.
Evet.
Ay, seçeceğiz. Ve e, aynı sayıda çorap var burada. Yani ikiye bölünebilen çift sayıda çoraplar var. Bir ayağımıza uygulayacağız bu çorapları sayısını falan. Evet. Sadece bir ayağımız, sadece bir ayağımızda şey yapacağız. Ablacığım çıkar. Usludur, tamam mı? Şimdi bir ayağımıza giyeceğiz bunları. Ve en kısa sürede giyen kazanacak. Ee, ve on, o da bir dahaki oyunda kral olacak. Ee, diğeri de köle olacak. Bir dahaki e, şeyimizde birkaç hafta, bu video yayınlandıktan birkaç hafta sonra izleyebilirsiniz. Şimdi taş kağıt makas oynayacağız. Biz bir iki üç diye oynuyoruz.
Evet.
Çünkü ablacığım evet, hani birisi önceden birisi önce sonradan yapmasın diye.
Ben de öyle diye. Hızlı olsun.
bir iki üç.
Bir, bir,
Biraz daha getirelim. bir dur. bir iki üç.
iki, bir, bir, iki, üç.
bir iki üç. bir iki üç.
Tamam.
Sardım. Tabii ben başlıyorum.
Tamam.
Öncelikle kısa çoraplardan. Ah Ömer yeter artık. Arkadaşlar ben kısa çoraplardan ilerlemek istiyorum. Çünkü kısa çoraplar daha kısa sürede giyilebilir. Alıyorum. Bu. Heh. Ahmet çorap. Bunu istiyorum ben. Bir de tek ayağımıza giyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi sırayla seçelim bence.
Kirlenmiş mi bu? Bilmiyorum, bir şey var. Neyse devam ediyoruz.
Sırayla seçelim.
Tamam sen de.
Bunu alıyorum.
Ya.
Bunu alıyorum.
Dar almak istemiyorum.
Şimdi
Onun için bunu alacağım.
ee, ben de ben de ben de ben de ben de bunu alıyorum. Evet.
Arkadaşlar bunu aldım. Bunu,
Ben de bunu alıyorum.
bunu aldım.
Bunu alıyorum.
Haha. Bunu alıyorum.
Bunlar kalmaya başladı.
Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Aa bu ne ya? <laughs>
Alıyorsun. Tamam. Bunu alıyorum.
Evet bakıyorum. Bunu alıyorum. Ablacığım yapma ablacığım.
Tamam.
Seni ilerleyen videolarda göster.
Ee, bunu
Ha, olur mu?
Hı hı.
Seni de çekeriz.
Bunu alıyorum.
Ömer'i de kanala çek. Bu ne ya? Bunu alıyorum.
Hayır, bunu alıyorum.
Bunu alıyorum. Bunu aldım. Ömer!
Oo.
<laughs> Aferin sana.
Bırakalım.
Bunu aldım.
Bunu aldım. Siz de olun. Siz de olun.
Ablacığım yapma.
Tamam. Seçelim.
Şimdi sıra.
Hadi ben de. En kurtaracağız zaten.
Bunu aldım. Bunu alıyorum.
Bunu alıyorum.
Ha ablacığım yapma. Şimdi arkadaşlar ben Ömer'e durumu izah edeyim ve bütün çorapları alayım. Evet arkadaşlar Ömer sağ olsun verdi.
Devam ediyorum.
Aa burada bir tane daha. Arkadaşlar tamam. Biraz kameraya yaklaşmış bulundum. Bunu alıyorum. Bunu aldım.
Bunu aldım.
Taktik maktik yok. Bam bam bam. Bunu almayayım. Bunu aldım.
Bunu aldım.
Bu dar mı gelir ayağıma ya? Bunu aldım. <laughs> Arkadaşlar bu arada bunu babam aldı.
Bunu aldım.
Ablacığım bölme. Babam da bu konularda pek bilgili olduğu için. Bunu aldım.
Bunu da
Fazladan aldım.
sayalım.
Evet arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum. Şimdi ben bunları e, bunu birkaç hafta, bir hafta önce falan yaptım.
on beş. Herkes on beş almış bu arada.
Dur sayacağım. E, arkadaşlar bunu da çıktı çıkardım. Fakat ben bunları evet şekilde.
Şöyle yakından gösterelim. Flamingo, karpuz ve ananas var.
Evet. Burada da işte bir sokak yazıyor. Arkadaşlar ben bunları değiştirmek istiyorum ve kendim çizmek istiyorum. Eğer e, isterseniz e, bunun da videosunu yapabilirim. Yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Bunu ben çizdim zaten. Sizlerle beraber böyle teknikli meknikli çizeriz. Şimdi böyle <clears throat> bir, iki, üç,
Sen de say çorapları.
Üç, beş,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
altı,
<laughs> Anne sen kaç tane yemiştin?
on beş,
on bir, on iki, on üç, on
on dört.
on dört, on beş.
dört, on beş.
Tamam.
Ben on zannettim. Bizim beş tane çorap fazladan zannettim ben de.
Tamam.
Şimdi on beş, on beş daha otuz.
Devam.
Şimdi bir ayağımıza otuz çorap giymiş olacağız. Nasıl bir hiç şu an bilmiyorum.
Şimdi başlayacağım.
Şimdi e, ve üstüne, ayağımızın üstüne de giyebiliriz arkadaşlar böyle.
Hemen. Ben bu ayağımı seçiyorum. Ben bu ayağımı seçiyorum.
Şimdi istersek bunu böyle açabiliriz.
Nasıl ayağımızın üstü?
Böyle çorabımızın üstüne. Şimdi arkadaşlar böyle ben öyle istiyorum.
Hayır, açmayalım.
Arkadaşlar isterseniz siz de bizim gibi challenge'lar yapabilirsiniz.
Ay! Ay, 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 abim geldi.
Evet abimiz geldi, biz de biz. Ee, arkadaşlar bu arada Ömer kardeşimiz pamuğunu yeni söküyor. Yavaş yavaş. Ablacığım yapmasın.
Aşağı aşağıya.
<laughs> Değil mi kameraya?
Bak bak, aşağı büyük gittim.
Senin tatlılığını yiyeyim ya.
Tamam ablacığım, ablacığım.
Almadım.
<laughs> Tamam o kadar yeter.
Aşağı aşağıya. Ay aşağıya.
Tamam, otur buraya.
Aşağıya aşağıya.
Arkadaşlar kırparım Ömer'in olduğu kısımları artık.
Tutun. Ay aşağıya.
Ablacığım.
Bir masaya, bir de oraya masaya.
Tamam ablacığım. Şimdi çoraplarımızı bu şekilde
Hı.
Koyuyoruz.
Ablacığım buradan
Koyayız.
Hatta da koyuyoruz.
Ablacığım sen kameranın önüne geçme. Kurban olayım.
Koyuyoruz.
verir misin ama?
Ablacığım şu an, e, arkadaşlar şu an Ömer çorapları <laughs> bu ablanınkisi.
Verir misin? <laughs> Hayır alma, onlar benim.
Ablacığım sen bizi izle. Bir dahaki videoyu seni çekeriz ha. Alma abla alma. Alma.
Bir de tek tek sayacağız e, giydikten sonra. Çünkü eksik ne olabilir ben bilmiyorum yani. Ben neyse buraya koydum.
Arkadaşlar alarmkiler bayağı, çünkü ben şu an yavaş yavaş.
Yavaş başladım.
Dokuz,
Ablacığım. <laughs>
Bunlar da benim.
yirmi,
Oo bayağı bir var benim.
Ablacığım çekil yoksa sana ceza veririm. <laughs>
yirmi, a,
Hadi bence başlayalım artık.
Aşkım dur.
ya,
Başlayalım mı?
Bak sana dondurma almam. Magnum almam sana.
baba anlattı.
Peki.
Ama sen yaramazlık yapıyorsun. Oo.
Arkadaşlar. Hayır. Şu an Ömer'i susturmamız mı artık ne yapmamız gerekiyorsa Ömer'e dur dememiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Arkadaşlar biz tatlı molasına girdik.
Evet.
Ve görüyorsanız aynı çoraplarımızı sadece yerleştirdik.
Dayanamadık.
Yani böyle yarım giydiği kere daha fazla çorap ekledik.
Biraz fazla, biraz daha çorap ekledik. Şimdi bak devam edelim hadi. Bir, iki,
Annem yeni yıkanmış. Dur bir dakika.
bir,
Dur başlama. Dur daha çorap alma koy.
bir. Tamam. Bir.
Karıştır.
Ya tamam ama bir, iki, üç.
İki, üç. Hayır. Alarm. Yarım giyme. Yarım giyme.
Ya hayır girmiyor, o kadar gidiyor yani. O yüzden böyle. Oo.
Arkadaşlar bunları artık unutamıyorum.
Çünkü
Ya hile.
hile mile yok.
Ya arkadaşlar köle olmak istemiyorum.
Ama bence köle olmak da güzel. Sana göre. Of.
Ha. Girmiyor.
Benim için.
Aa gözükmüyor. Aa gözüküyormuş galiba. Arkadaşlar ayağım uyuşmaya başladı.
Şu an benim ayağım patlıyor.
Arkadaşlar sakın evde denemeyin.
Pes edebiliyoruz. Hiç önermiyoruz.
Sakın evde denemeyin.
Girmiyor ama.
Gerçekten alçıdan daha kalın oldu. Ah, pes etmeyeceğim.
Ben devam edeceğim.
Keşke bol çoraplar getirseydim.
Olmuyor.
Arkadaşlar uh, sen seçtin mi?
Ayağım çok kötü. Şu an devam edecek durumda değilim. Çünkü zaten ben kazandım.
Hayır pes etmeyeceğim ve ben kazanacağım. Aa girmiyor. Şu an abim geldi. Arkadaşlar biz kanalımız eğer büyürse abimi de kanal açmış bir şekilde görebilirsiniz. Bizim kanalımızdan yararlanacaktır.
Ay şunu bakar mısın?
Onu da kendi kanalında tanırsınız.
Yarım giy.
Ah!
Ayağım çok kötü ağrıyor.
Ona bu çıkarı sunduğumuz için bize para ver.
İkimiz aynı anda pes edebiliriz.
Arkadaşlar benim adım Enes Batur. Bunlar yalan söylüyor. on iki milyon abonem var. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sahteci. Ah ayağım ağrıdı.
Pes, aynı anda pes edebiliriz. Edelim mi?
Hayır. Sen pes edersin, ben demezsin.
Hayır gerçekten.
Aa çorabı çıkardım ya. Kaş yapayım derken gözü çıkardım arkadaşlar. Ah. Alarm ben senden <laughs> daha çok giydim. Ah.
Abi sence hangimiz daha fazla giydik?
Ah arkadaşlar. Abi çoraplarını getir bizim ayağımıza. <laughs> Alır belki. Ah. Arkadaşlar başlarda. Ya çıktı.
Tam giyiyorduk.
Hayır.
Açıyorum.
Abi. Dur abi.
Arkadaşlar abim bayağı. Ya önümden çorap alan kardeşe ne dersiniz?
Ama fazla sokmuyorsun. Haksızlık değil mi bu?
Girmiyor ki.
Ama hayır.
Baba çorabı neresine giyeceğim?
Bir dakika.
Artık tepesine bir yerine soktum arkadaşlar. Ne kadar çorap çıkarsa. Sakın evde denemeyin diyorum. Hayır. Hayır. Huh! Alanur kazanamazsın.
Ben de sana kazandırmam.
Arkadaşlar ayağımın üzerinde.
Bitti. Tek tek sayacağız. İlk birim birim taş kağıt makas yapalım o zaman. Şu an.
Tamam bir sen daha. Oh.
Çıktı.
Hayır.
Çıktı. Hayır asla kabul etmiyoruz bunu.
Bir dakika. Hayır. Hayır yok öyle bir şey.
Hayır.
Alarm bak sen de dolmuştu bak. Vicdanını eline koy. Zaten sen kazanacaksın.
Ya ama bu ne ki, bunu ayağa sokmamışsın.
<laughs> Alarm soktum bak.
Sayılmıyor.
Alarm buna da ayağımı sokmadım.
Hayır Ayşe sayılmıyor.
Hayır. Alarm karışmaz mısın lütfen?
Benimkisi hiç çıkmıyor. Tamam yine ben kazandım. Bunu biliyoruz.
Tamam.
Şu an başlıyorum.
Arkadaşlar bu şekilde son halini göstereyim. yüz kattan az giydik. Yani yüz taneden az arkadaş.
Benim.
Dur. Aa, ya hile ama.
Yok takabilirsin. Tam onu sayıyoruz. Bir. Başla.
Tamam. Ah dur ilk şunları sayayım.
Bunları zaten
Eh. Ah.
benim ayağım çok kötü ama.
İki. Her şeyi buna sokmuşum arkadaşlar. Üç. Ayağım dört.
Hızlı olalım.
Beş. Altı. Yedi. Sekiz.
Hızlı olalım bence.
Dokuz.
Dokuz.
Sen çıkarma. Ben çıkartmak istiyorum.
On.
On.
Hızlı.
On bir. On iki.
On iki. On üç.
On üç. On dört.
On dört.
On beş.
On beş.
Ben çıkaracağım Alanur.
Hızlı da ayağım çok kötü ağrıyor.
On altı.
On altı. Ayağını çekme.
Ah.
on yedi.
yedi, on sekiz,
on sekiz. On dokuz.
on dokuz. Sen ayağın çok rahat.
Şu benim mi?
Evet.
Hayır. yirmi.
yirmi,
Şu anki halimle çok şişko değil mi?
yirmi, hadi ama. yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç.
yirmi bir. Aa, hayır. yirmi iki.
Buna yardım edelim.
Ah.
yirmi üç, yirmi dört.
yirmi üç. yirmi dört. Bir dakika. Çık, koy oraya.
Dört koydum.
yirmi beş.
yirmi, yirmi altı, yirmi yedi.
yirmi altı.
Hızlı olalım. Ayağım çok kötü.
<laughs>
yirmi sekiz,
yirmi yedi.
yirmi sekiz, yirmi dokuz.
yirmi sekiz. yirmi dokuz.
Hadi hızlı lütfen.
Ayağım rahatladı.
otuz, otuz bir,
otuz. Hayır, daha var. otuz bir.
otuz bir, aa,
Oh, sondur inşallah.
otuz iki.
otuz iki.
Hemen başlıyorum.
otuz iki ile oyunu sonlandırdım.
bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Ayağımı çok özledim. Dur bir dakika. Hayır. Hayır ya. Gözükmüyorsun. Biraz daha buraya getir. Daha gel. Ayağım şu an uyuştu, sızlıyor.
yirmi beş,
Ben kazanacağım galiba.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Hayır. Kazanan belli.
otuz, otuz bir, oh, otuz bir, otuz iki,
İnşallah beraberedir değil. Hayır.
otuz üç, otuz dört, otuz beş. Ayağıma karıştı.
Arkadaşlar üç puan, üç tane daha çorap giyemeden
Ben dedim ben giydim dedim ben.
mecburen kazanan Alan oldu. Kaldır Sema bayraklarını.
Oo.
Arkadaşlar Alan şu an başörtü örtmediği yüzünü göstermiyor. Ama başka videoda gösterir.
Oo, bunun içinde de bir tane çorap var. Yok artık. Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like butonuna basmayı, yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın.
Hayır oturalım.
Bakalım. Hoşçakalın.